Yıllarca S S K'lı olarak çalıştınız. Yıllar sonra bir bakacaksınız tamam benim tamam galiba derken bir bakmışsınız Bağkur'a borcunuz var.
Son yedi yılda sizin sigortalılık statünüz değişebiliyor.
Bağkurluysanız şanslısınız. S S K'lı olarak sadece birkaç yıl çalışıp erken emekli olabilirsiniz. Yıllarca S S K'lıysanızsa bırakın şansı, borçlu bile çıkabilirsiniz. İşte bu sistemin adı yedi yıl kuralı. Çalışan milyonlarca kişi sistemi ne tanıyor ne biliyor. Ancak emeklilikte bu kural büyük önem taşıyor.
otuz sıfır dört iki bin sekiz öncesi sigortalı olan herkesi son yedi yıl kuralı kapsıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu siz emekli olurken diyor ki son yedi yılda bildirilen hizmetlerinizin yarısı, yani son yedi yılın yarısı üç buçuk yıl artı bir gün, en son hangisi daha fazla bildirildiyse ben senin statünü ona göre ele alırım ve onun şartlarına göre emekli ederim.
İşte bu formüle göre eğer S S K'lıysanız sizin için dezavantaj olabiliyor. Ancak Bağkurluysanız işte o zaman büyük bir avantaj sağlıyor. Diyelim ki siz yıllarca Bağkurlu olarak çalıştınız ancak sonrasında ise işe S S K'lı olarak devam ettiniz. Eğer Bağkurlu olarak devam etmiş olsaydınız prim gün sayınızın dokuz bin gün olması gerekiyordu. Ancak yıllar sonra S S K'ya geçtiğinizde ise en fazla prim gün sayınızın yedi bin gün olması yeterli.
Yani siz son yedi yıllık hizmetinizin bin iki yüz altmış bir günü hangi statüden daha fazla hizmet bildirdiyseniz o statünün şartlarına göre emekli oluyorsunuz.
Yıllarca S S K'lı olup sadece birkaç yıl Bağkurlu olarak çalışan binlerce kişi dokuz bin gün kuralına takılıyor. Emekli olmayı hayal ederken S G K'da borcu çıkıyor. Uzmanlar emekli adaylarına yedi yıl kuralı uyarısı yaptı.
yirmi yıl siz dört A primi ödediniz ve istifa ettiniz. Son yirmi yılın üç buçuk yılı artı bir gün, yani bin iki yüz altmış artı bir gün Bağkur ödediyseniz eğer, sizin ödemiş olduğunuz yirmi yıllık dört A primini de Sosyal Güvenlik Kurumu alıyor, dört B'ye aktarıyor. Bağkur şartlarında dokuz bin güne göre emekli ediyor. yirmi beş yıllık Bağkurlusunuz. Son bin iki yüz altmış bir gününüzü dört A'lı olarak geçirdiniz. Yani son üç buçuk yıl artı bir gün dört A'lı olarak bildirirseniz dokuz bin gün yerine, e, S S K'nın şartlarına, yani dört A'nın şartlarına göre, e, tabi olursunuz.